Tecrübeydi ve hatırlatmaydı. İrfan Cüre ile bir konuşalım. Onun görüşlerini de alalım. Sonra devam edelim. İrfan Cüre, Türkiye Sosyalist Hareketi'nde önemli, 1968'den günümüze kadar da önemli hem tanık hem mücadele yürüten bir isim. İrfan Cüre merhaba. Şimdi Halkların Birleşik Devrim Hareketi kuruluşunu ilan etti. 12 Mart darbesi, 12 Mart yine Gazi katliamı ve 12 Mart Kamışlo katliamına karşı Halkların Birleşik Devrim Hareketi kuruluşunu ilan etti ve direniş mesajı verdi. Sizin de görüşünüzü almak istiyoruz. İşte küçümseyenler vardı ya da işte bu küçük olsun ya da farklı olsun, dağınık olsun, radikal hareketlerden çok fazla beklenti olmaz artık diyenler vardı. Ama önemli bir gündem yarattı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce stüdyodaki arkadaşları, yoldaşları da selamlıyorum burada bu arada.
Bizden de selamlar.
Elbette ki Bu haber sevindirici bir haber. Şunun için sevindirici bir haber. Özellikle 1981 sonrası diyelim, bu 12 Eylül rejimi altında biraz önce Fuat Kav yoldaş da ifade ediyordu nasıl geliştiğini mücadelenin. 80'ler ve 90'lar aslında Kürdistan değil ama Türkiye tarafında devrimci mücadelenin, sosyalist mücadelenin yeniden canlandırılması, yeniden ayaklandırılması yolunda yapılmış bir dizi çabaya tanıklık etti. Ancak bugüne kadar esasında ciddi denilebilecek, birleşik bir hareket ortaya maalesef çıkartılamadı. Yapılan bütün çalışmalar elbette ki değerlidir, takdire şayandır. Ancak bu sonucu değiştirmemektedir. Fakat bugün yeni bir durumla yüz yüzeyiz. O da şu, Türkiye ve Kürdistan her ne kadar aynı bölge içerisinde ve aynı devletin sınırları içerisinde olsa da Kürdistan'ın sınırlarının ötesine taşan bir yanı var. Ve burada gelişmekte olan veyahut da şu anda mevcut olan devrimci hareket eşitsiz gelişmiştir. Bu eşitsizlik her alanda kendisini ifade etmektedir, göstermektedir. Yani bu Birleşik Devrim Hareketi'nin manifestosunu okuduğum zaman gördüğüm bir önderlik sorunu, öncülük etme sorunu, Fuat Kavun biraz önce ısrarlı bir şekilde belirtmeye çalıştı belki de benim, veyahut da benim öyle anladığım öncülük sorunu hep kendisini dayatmıştır. Şimdi bu birlik meselesi en kötü birlik ayrılıklardan iyidir. Eğer birlikte mücadele etmeye engel olacak hale gelmediyse. Bu nedenle daha iyi olmak için, arınmak için ayrışmayı, ayrılmayı bir ilke haline getirmemiş olsa bile Fiiliyatta, pratikte bu böyle bir geçmiş sahip Türkiye Sosyalist Hareketi'nin nihayet bugün Kürt Özgürlük Hareketi ile yan yana ve belli bir program temelinde mücadele kararı almış olması önemlidir. Katılanların pratik gücü, etkinliği sınırlı olsa da bu böyledir. Bunun manevi anlamı...
Nasıl etkisi olur? Yani şu anda çok tartışıldı. Siz de takip ettiniz. Önemli tartışmalar yarattı. Devlette korku vardı. Medyada işte birlik oldular, başka bir şey, bir korku da yarattı. Yani faşist cephede. Toplumda, gençlikte Türkiye'de ne gibi etki yaratır?
Etkisi şu olacak bunun fiili, yani şeyin bu Özgürlük Hareketi'nin dışındaki örgütlerin tek tek güçleri çok daha sınırlı. Bunu devlet de biliyor, dostlar da biliyor, düşman da biliyor. Ancak bu yan yana gelişin ortaya çıkartabileceği bir sinerji var, bir etki var. Bu etki de şu, bu programlarında ne yazıyor olursa olsun şunu söylüyor aslında. Rojava'da bir devrim gerçekleşiyor ve yürüyen, ilerleyen bir devrim. Kürdistan'da, Kuzey Kürdistan'da öz yönetim direnişleri devam ediyor ve burada Türkiye'nin sosyalist, devrimci örgütleri, güçleri, irili ufaklı güçleri, etkili güçleri, bunlar diyorlar ki biz Özgürlük Hareketi birlikte Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da ve Rojava'da yürüyen devrim hareketinin bir parçası olarak üstümüze düşen görevleri yapacak bir açıklamada bulunuyorlar. Bunun anlamı şu, biz şu anda safımızı belirliyoruz. İşte üzümün çöpü, armutun sapı diye meleklerin kanatlarının tartışma noktasında değiliz. Bugün halklarımıza dayatılmış olan faşist bir saldırı var. Soykırımcı, katliamcı bir politika yürüyor. Buna karşı biz direneceğiz diyor. Bunun etkisi şu olacaktır. Yani gençler arasında, legal siyaset üzerinde, sivil toplum örgütleri üzerinde her noktada yan yana gelişlerinde bile tesadüfi yan yana gelen, zorunda olmadıkça yan yana gelmeyen, her gelişte de mutlaka ince ince nasıl ayrı olduğunu anlatmaya çalışan tutumların ortadan kalkmasa bile, yani bu rekabetçi havanın ortadan kalkıp dayanışmanın ön plana geçtiği,
Evet.
Sadece eleştiren değil, aynı zamanda birlikte yapıcı bir havanın oluşmasına katkı sağlayacaktır. Ve ben bu birliğin mesajının şu olacağını düşünüyorum. Özellikle bu mücadele tek başına silahlı mücadele olmadığını zaten o açıklamalarda belli. Hayatın her alanını kapsayan bir mücadele ve sonunda siyasi mücadeledir. Dolayısıyla bu siyasi mücadele üzerinde bu birliğin ideolojik, bu birliğin manevi etkisi olacaktır. Ben öyle zannediyorum ki Avrupa'da, Türkiye'de, Kuzey Kürdistan'da bugüne kadar ayrı ayrı yürüyen bu hareketlerin güçlerini birleştirecekleri ve yeni bir atmosfer yaratacaklarını düşünüyorum. Elbette ki ortada bir devrimci durum var mıdır yok mudur tartışmaları ayrı bir şey. Birleşik bir hareket söz konusu olduğu zaman elbette ki bir tarafta önde, öbürleri geride kalabilir.
Peki.
Ancak bugün Kürt Özgürlük Hareketi buna öncülük etmektedir. Bu iyidir. Yarın başka bir şey gelişebilir. Ama ancak bu birlikte davranıldığı sürece, dayanışmayı ön plana tuttuğu sürece ve halkların çıkarını, halkların özgürlüğünü unutmadan mücadele sürdürdüğü sürece böyle olacak diye düşünüyorum. Ben birlik için çaba gösteren herkese çok teşekkür etmek isterim şahsen.
Peki.
Çünkü bu ayrı akan kanalların sonucunda ortaya çıkan yenilgileri, acıları dışarıda, sürgünlerde, hapishanelerde, içeride her birimiz yaşadık. Hatta yaşamaya devam edenlerimiz de oldukça fazla. Bu nedenle ben bir hayal gördüğümüzü zannetmiyorum ama bu bir adımdır. Bu adımın büyütülerek devamından yanayım.
Peki. Çok teşekkür ederim İrfan Cüre. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Şimdi bu açıklama